Vedat! Ne oldu sana böyle? Ne yaptılar sana burada?
Dur sakin ol Nesrin. Ortalığı velveleye verme. İyiyim ben. Hiçbir şeyim yok.
Hani ne demek bir şeyim yok?
Gayet iyiyim.
Şu hale baksana.
Ne yapıyorsun? Kimi arıyorsun?
E, kızımı arıyorum tabii ki. İpek hemen gelsin buraya.
Aa, dur be kadın, dur arama kimseyi.
Ha, niyeymiş o? Biz senin canını sokakta bulmadık.
Yahu Eylül ilgileniyor benimle. Bırak, karıştırma şimdi ortalığı.
Ben seni o beceriksizin eline bırakamam. Görmedin sanki ameliyat ettiği o adamı neye benzettiğini.
Ya arama yahu. Bir kere de laftan anla be kadın.
Üf, sen de iyilikten anla.
Bana bak. O mevzuda Eylül'ün hiçbir suçu yok. O herif iftira atıyor. Ben de onu söylemeye geldiydim zaten.
Sen ne planlıyorsun ha? Bu kızı gördüğünden beri bir haller oldu sana. Şş, sana diyorum. O yılan gözlü kızımın hakkını çalamaz. Duyuyor musun beni? Bunu kafana iyice sok.